Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bana karakter çıkacak mı yapıyoruz. Bunu her zaman yapacağız. Bunun serisine başlıyoruz. Bunun için aynı kal gibi mutlu olun. Bana çıkacak mı? Bu kadar basit. Yıldız dükkanına gidip Yıldız dükkanına gidiyoruz. Ben istersen bu büyücü Barley kostümünü de alabilirim. Ama ben bu seri kutudan karakter çıkacak mı serisinde kutuları seçiyorum. İlk büyük kutudan başlıyorum. Hadi karakter, karakter, karakter çıkmadı. Şimdi mega kutu. Bunu güzel bir like bekliyorum. Çıkmayacak. Çünkü burada 6 göstermesi gerekiyordu karakter çıkması için. Üf be. Böyle bunları yükseltelim. O kadar yükselttiğim karakterler boşa gitti.
Day and night cannot dwell together.
Bu 7 seviye oldu şu anda, ben ondan <laughs> korkmaya başladım. Koltuğu seçip yenilirsem diye. Neyse bu kadardı. Böyle tarz video gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinize yeniden Ay. <laughs> Buraya bir şey koyacağım ben. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.